Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, gökten yere kadar her işi idare eden, bütün ihtiyaçlarımızı veren, her nefeste bize can veren, her anımıza, şu anımıza şahit olan, her türlü hamde, övgüye layık olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların âline ashabına da selam olsun. Rabbimize rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Bütün tek sahibi olan Rabbimiz, her yarattığını hakkıyla yaratan, yarattıkları içerisinden insan zatına muhatap kılan, inananlara hidayet edip, hidayetiyle zatını tanıtan, mülkünde dilediği gibi tasarruf eden, bütün mahlukunu rahmetiyle kuşatan, her anımıza şahit olan, ilk günlerden bugünlere adım adım yürüten, rahmeti altında yürüten, bugünlere eriştiren Rabbimiz, rahmeti altında bir defa daha buluşabilmeyi nasip eyledi. İlk günlerden bugünlere Rabbimizin emrini anlatmaya devam ediyoruz. Ama ilk günlerden bugünlere yine bizi engellemek için set üstüne set çekmeye çalışan, duvar üstüne duvar koymaya çalışan insanlar bizimle mücadeleye devam ediyorlar. Biz hakkı anlatmaya, onlar da hakkı batılla çürütmek için mücadeleye devam ediyorlar. İşte anlattık, bir daha anlattık.
Ama tekrar tekrar anlatıyoruz, anlatacağız. Şimdi Mehdi Aleyhisselam bu yüzyılda gelmeyecek diyerek toplumu sözleriyle engellemeye çalışan, ne söylediğinin farkında olmadan, ben kimim ve ne diyorum ben farkında olmadan, cahil cesaretiyle bu yüzyılda gelmeyecek diyen insanlar. İşte bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Celle Celaluhu her yüzyıl başında, her yüz başında bir müceddit gönderecektir hadisine dayandırıp işte Mehdi Aleyhisselam'ın bu yüzyılda gelmeyeceğini söyleyen adamlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mehdi Aleyhisselam'la alakalı yüz yıl başında gelecek, ortasında gelecek, sonunda gelecek gibi bir sözü, bir hadis-i şerifi yok. Mücedditler için Allah her yüzyıl başında bir müceddit gönderecektir diyor. Mehdi Aleyhisselam kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tasdik eden Nebi. Rabbimiz elçilerin dilediği zaman diliminde gönderebilir. Dilerse yüzyılın başında, dilerse ortasında, dilerse sonunda. Ancak tevafuk etmiş, Mehdi Aleyhisselam'ı da yüzyıl başında göndermiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi beş yüz yetmiş bir yılında yaratmış, altı yüz on, altı yüz on yılında peygamberlik vermiş. Bizi bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yaratmış, iki bin on bir yılında elçi olarak vazifelendirmiş. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bizi yüz yıl başında ve aynı dönemde Rabbimiz yaratmış, aynı dönemde yaratmış ve yüz yıl başında vazifelendirmiş, tevafuk etmiş.
Buna rağmen bu yüzyılda gelmeyecek diyen adam. Zaten Mehdi Aleyhisselam yüzyıl başında gelmiş. Bunu da şuna dayandırıyor. Hicri yüzyıl başında olması gerekiyor. Miladi değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hicri yüzyıl başında ya da miladi yüzyıl başında diye bir ifade kullanmıyor. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Hicri takvim diye bir şey yok. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize anlatırken beş yüz yetmiş birde doğmuş derken miladi takvim. altı yüz onda peygamberlik verilmiş derken miladi takvim. altı yüz otuz ikide vefat etmiş derken miladi takvim. Hicri takvim o dönemde yok. Vefatından sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hicri takvim ortaya çıkarılmış. Buna rağmen bu yüzyılda gelmeyecek diyen adam. Yani bu sözün neresini düzelteceğiz? Birincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah her yüzyıl başında bir müceddit gönderecektir diye inananları müjdeliyor. Her yüzyıl başında bir müceddit gönderecek diye müjdeliyor. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzyılın ortasında Allah müceddit göndermez, yüzyılın sonunda göndermez, böyle demiyor. Sadece başında göndereceğiyle müjdeliyor. Ki Mehdi Aleyhisselam da yüz yıl başında geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle tam aynı dönemde. yüz yıla göre bir yıl fark var. altı yüz on, iki bin on bir. Tevafuk, sadece tevafuk. Kader. Bütün bunlara rağmen bu yüzyılda gelmeyecek.
Yani bunu bir insan nasıl söyleyebilir? Mülkün sahibi Allah. Peygamberi de dilediği zaman yaratır, müceddidi de dilediği zaman yaratır. Mülkün sahibi Allah. Rabbimiz Allah yaptığından sorulmaz diyor. Allah yaptığından sorulmaz. Mülkün sahibi o. Ama insanlar yaptıklarından sorumludur. Yani bir insan Allah'ın yüz yılına bu yüzyılda gelemez diyerek nasıl ipotek koyabilir? Aklı başında bir insan nasıl böyle bir şey söyleyebilir? Farz edelim bu yüzyılda değil de bu şahıs yüz yıl önce yaşamış olsun. Mehdi Aleyhisselam da o yüzyılda yoktu. Nasıl bu yüzyılda gelemez diyebilir? Yüzyılın sahibi Allah. Allah'ın yüzyılına nasıl ipotek koyabiliriz? Bir yılına nasıl ipotek koyabiliriz? Bir anına nasıl ipotek koyabiliriz? Hani göklerin ilahı Allah Celle Celaluhu, haşa yerin ilahı da sensin. Nasıl bir şey? Ha, nasıl bir akıl tutulması? Hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diliyle alim, kalbiyle cahil buyuruyor. Mülkün sahibi Allah. Mülkünde dilediği gibi tasarruf eden Allah. Peki sen kimsin? Allah'ın yoktan var ettiği, bir damla sudan yarattığı bir insan. Aklını alsa aklın yok. İlmin her şeyin sıfır. Yarın vakti geldi canını alacak, gene sıfır. Hepimiz aynıyız. Rabbimizin kudret elindeyiz. Dilerse aklımızı alır. Dilerse vakti geldi canımızı alacak. Hüküm onun. Bütünüyle aciziz.
Bütün bunlara rağmen bir insan Mehdi Aleyhisselam bu yüzyılda gelmeyecek nasıl diyebilir ki? Bütün işaretler de, bütün haber verilen hadisler de böyle bir zamanda geleceğine işaret ettiği halde ki Rabbim dilediği dönemde gönderdi. Ama tevafuk etmiş tam aynı dönemde. Yüzyıl başında zuhur etmiş. Tevafuk. Ortasında da olabilir, sonunda da olabilir. Allah dilediği zaman yaratır. Allah dilediğini yaratır ve seçer. Böyle buyuruyor. Onun mülkünde ortağı yok buyuruyor. Yani mülk onun, dilediği gibi tasarruf eder. Rabbimiz bu ve bunun gibilere akıl tutulması yaşayan, gönül tutulması yaşayan, ne dediğinin farkında olmayan, kendini kaybetmiş, kendini kaybetmiş. Aklı başında bir insan Allah'ın yüzyılına değil, bir gününe dahi nasıl ipotek koyabilir? Allah bugün şunu yapamaz diyebilir misin kardeş? Allah bugün şunu yapamaz diyebilir misin? Bu yüzyılda gelemez. Bu nasıl bir akıl? Ki bütün deliller ortada olduğu halde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başında söylediğim gibi Mehdi Aleyhisselam şey, şu yüzyılın başında, ortasında, sonunda gelecek buyurmuyor ki. Ama tevafuk etmiş. Tam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı dönemde yüzyıl başında gelmişiz, zuhur etmişiz, ortaya çıkmışız. Rabbim böyle dilemiş. Mehdi Aleyhisselam için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Mehdi ne zaman gelecek? Bakalım hadislere ne zaman gelecek? Ne buyuruyor? Kıyamete bir gün bile kalsa Allah o günü uzatır, yine de Mehdi'yi gönderir. Yani ne demek? Kıyamete yakın bir zamanda Mehdi Aleyhisselam gelecek. Yüzyılın başında gelecek, ortasında gelecek, sonunda gelecek. Böyle bir şey. Kıyamete yakın bir zamanda gelecek.
Rabbimiz bu ve bunun gibi kendini kaybetmiş, farkında olmadan söz ağır ama hani gökte Allah yerde ben gibi bir hale bürünmüş. Bu ve bunun gibilerden Rabbimiz uyandırsın, dua ediyorum. Bu toplumu da bunların dumanından, hakkı batılla çürütmek için mücadele gayretlerinden bu toplumu da muhafaza eylesin. Hani biz Mehdi Aleyhisselam'ı yalanlayalım da, bu toplum aman inanmasın da ne dersek olur. Yani Mehdi Aleyhisselam'ı yalanlamak için ne desek olur. İnsan iki dakika düşünür. Ya ben ne diyorum? Mülkün sahibi Allah, ben ne diyorum ya? İki dakika düşünür adam. Allah dilediği gibi tasarruf eder mülkünde. Ben ne diyorum? İki dakika düşünür. Rabbim uyandırsın. Gerçekten dua ediyoruz. İnşallah uyanmayı, inanmayı bunlardan nasip eylesin. Yani nasıl olacak? Bunların hali nasıl olacak? Rabbim uyandırsın. Yazık günah. İnsan kendine bu kadar eziyet eder mi? Rabbim insaf nasip eylesin. Gerçeği görebilmeyi nasip eylesin. Bu toplumun vebaliyle gideceksin kardeşim. Ne olacak halin? Bu kadar seni ciddiye alan insan var. Ki bu kadar maalesef akla ziyan bir yerde durduğun halde seni ciddiye alan insan var. Bu kadar insandan artık kaç tanesi sana uyarsa bunların vebaliyle gideceksin böyle devam edersen. Sonuç ne olacak? Rabbim uyandırsın. Bizlere de Rabbimizin davasını en güzel şekilde yaşayabilmeyi, en güzel şekilde anlatabilmeyi, razı olduğu şekilde yaşadıktan sonra rızasına ermiş olarak, vazifemizi hakkıyla ifa edebilmiş olarak huzuruna varabilmeyi nasip eylesin.